Kara Tahta dizisinde başrol olan Furkan Andıç, Atlas karakteriyle tüm beğenileri üzerine toplamıştı. Yayınlanan habere göre Furkan Andıç'tan üzen haber geldi. Sağlık durumu sebebiyle çekimlere bir süre ara verildiği öğrenildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Furkan Andıç, Miray Danır ve Cengiz Bozkurt gibi ünlü isimlerin başrolünde yer aldığı, Kara Tahta dizisi çekimlerine ara verildiği öğrenildi. Çekimleri Edirne'de gerçekleşen dizi setinden, Atlas karakterini canlandıran Furkan Andıç'ın hayranlarını üzen haber geldi. Andıç'ın başrolünde yer aldığı dizinin yeni bölüm çekimleri sırasında sahneye hazırlanırken yaptığı ani bir hareket sonucu sağ bacağındaki ön çapraz bağlar yırtıldığı bildirildi. Sette hazır bulunan ilk yardım ekiplerinin ilk müdahalesi ardından hastanede tedavisinin devam ettiği dizi ekibi tarafından açıklandı. Doktorların, Furkan Andıç'ın on gün istirahat etmesini istemesi üzerine ise yapımcı Süreyya Yaşar Önal, dizinin çekimlerine on gün süre ile ara verildiğini, ünlü oyuncunun sağlık durumunun iyi olduğunu ifade etti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.